Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bizim ilk YouTube videomuz.
Evet.
Tanıt kendini.
sekiz A sınıfından Ali Biçim. Okul Atafen. Çok memnunum.
Sen tanıt.
Ben Beyza Özsoy.
<laughs> Baba.
Yani şöyle söyleyeyim. Bize deriniz.
Beyza da onuncu sınıfa geçti.
Yok, ben bundan büyüğüm.
Biz farklı okullardayız ama ortaokuldan beri en yakın arkadaşız.
Bu fen lisede. Ha.
Pazara gidiyoruz. Patates alacağız. Beyza bizde kalacak.
Mısır da alsak bundan kaynatırız. Süt mısır.
Alalım. Alalım. Ondan sonra Beyza'lara gideceğiz. Biraz ortalığı toparlayacağız. Sabah Beyza bize geldi, temizlik yaptı.
Vay vay. Nasıl?
Ay! Korktum arkadaşlar.
Pazarda devam ettireceğiz arkadaşlar.
<laughs> Evet, herkesin içinde.
Arkadaşlar sorry. Pazarda video çekmeyi unuttuk ama aldık yani.
Patates ve domates aldık.
Evet.
Mısır da alacaktık. Süt mısır Beyza'nın canı çekmiş.
Ama kalmadı.
Ama bulamadık. Gidelim, tekrar başlatırız videoyu.
Bu arada gözlerim kızardı.
Evet.
Ağla. Lens takmaktan. Evet arkadaşlar şu an eve yetişmemiz lazım. <laughs> Yine benim şalım uçuyor.
<laughs> Çocuk
Evet arkadaşlar şu an eve hızlı yürümemiz gerekiyor. Çünkü Ayşe'nin anası
ehliyetin olsaydı götürürdün işte beni bir yerlere.
on dakikamız var.
Çok detay veriyorsun divana.
Sonunda geldik arkadaşlar.
Bir de benim evime gidiyoruz. Ama ekmek kalmamış fırında. Annemi ikna edip dışarı çıkmamız lazım.
Evet. Ekmek almamız lazım. Evet arkadaşlar yine çıktık.
Evet, annemden izin aldık ve markete gidiyoruz.
Evet.
Annem balkondan bize bakmıyordur inşallah.
İnşallah. Ekmek alacağız, yumurta alacağız, soğan alacağız.
Soğan alacağız, bir de abur cubur alacağız.
Bir de abur cubur alacağız. Acaba noodle alsak mı onu? Noodle pardon, düzgün söyleyelim.
Annem gece uyuduktan sonra yapılabilir ama annemin nerede uyuyacağına da bağlı biraz.
Şimdi iki tane yeter.
Market alışverişi yapıyoruz.
Üç tane alalım. Bizden noodle almaya geldik. on altı T L. Bitmeden harcarcı. Nagı nagı. Benden sonra. A yüz birden çıktık. BİM'e gidiyoruz. Şöyle. Bu da Ayşe. Arkadaşlarla cips keyfi. Bu da ben.
Hangi cipsi alacağız?
Bilmem, orada bakarız. Mevsim yeşillikli istiyorum. Evinizde yoğurt var mı?
Beyza, biz daha bugün geldik eve.
Yok yani.
Beyza cips seçecek. Beyza ile ben bu arada cipse bayılıyoruz değil mi Beyza?
Evet.
Bizim favorimiz falan olabilir.
Nerede cipsler?
Her buluştuğumuzda cips alıyoruz. Gel göstereceğim sana cipsler nerede olduğunu.
E, otuz T L'ye cips bulduk. Bir de dolu dolu.
Yok, ha varmış. Sütlü ekmek mi? Ne alaka?
Ekmek ekmektir işte. Kahvaltı yemek çok şey.
Salak mısın? Poşette vardı ne güzel.
Ama kırıntı dolu.
Geri dön, geri dön. <laughs>
Ne olur geri dön.
Oğlum. <laughs> Bir de
Sefil gibiyiz. Keşke arabamız olsa.
keşke ya.
Beyza bir araba al ya.
Çok kötü çöp kokuyor.
Bana gelmiyor.
Gitti. Sen kendi kokunu alamazsın.
Pardon? Pardon?
Ben Ben şey bekliyorum.
Ha? Ha. Neyse hayır, sevmiyorum seni. Gelmeyeceğim evine de.
Gelme.
Tamam.
Bunları da tek başıma yerim ben gece.
Arkadaşlar eve geldik. Üstümüzü değiştirdim. Ben bunu değiştirmiyorum tabii. Çok rahat, ne yapayım? Bir konuk gelecek videomuza.
Evet.
Ablam.
Beyza'nın ablasını da davet ettik. Ben Ela'yı çok seviyorum.
Evet. Ben sevmiyorum da.
<laughs> Onu da davet ettik. O da arkadaşının yanından inşallah gelebilir.
Bu ne kadar
Bize kutu dondurma getir dedik. İnşallah getirir.
değişik duruyor. Neyse. İnşallah. Bay bay. Nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu arada sevgililer için ama biz de yapacağız. Şöyle açayım bir dakika. Anahtarlık arkadaşlar, böyle üzerinde şarkı yazıyor, bizim şarkımız. Bana ellerini ver. Bana ellerini ver.
Şöyle.
Hı. Al bakayım. Şimdi parmağımızı şey yapacağız.
Böyle. Bana Ellerini Ver şarkısı var. Buraya.
Evet, evet bastır bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi buraya da.
Biraz.
Adam bu konuda demek istersen bunu koy. Bunu koy.
Keşfetim o kadar kötü değil.
<laughs> Bağımsız olduğum için diyorum. Tamam yeter yeter.
Düzgün hadi. Evet şimdi bu arada yapabilirsin. Düzgün hadi.
Oldu mu?
Bence oldu ya. Kötü değil. Tamam. Peki.
Tamam.
Evet, tamam oldu.
Evet.
Tamam oldu. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı oldu.
Evet.
Şimdi bunlar kuruduktan sonra üstüne oje süreceğiz. Oje böyle acı oje vardı, bundan süreceğiz.
Kurudu bu arada. Kurudu bu arada. İlk, ilk sen.
Kötü olursa
Yo, ben şey yok. Evet.
Bunda çıkmaması için yapıyoruz. Boyaması yapmak istersen yap.
Keşke. Bence kurudu. Yok.
Ama aynı yerden çok fazla geçmiyor çünkü boya çıkıyor.
Tamam.
Çok güzel oldular. Bunları anahtarlarımıza koyacağız şöyle. Çok tatlı.
Yap.
Ya yapalım.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Sonra giriş yapacağız.
Bay bay.
Size dönüş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar misafirimiz de geldi. Böyle geldi. Arkadaşlar yarından videoya devam ediyoruz. Dün gece video çekemedik.
Ama çok eğlenceliydi.
Evet, pizza almıştık. Onu size göstermedik markette.
Çok eğlenceliydi.
Ee, pizza yedik, cips falan. üç dört tane filme başladık. <laughs> Sadece başladık. Hiç vermedik. Film izlemedik. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bizim eve gidiyoruz. Yüzümde de hiç makyaj yok.
Misafirimiz de burada. Neyse arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz işte arkadaşlar. Ee, biz eve gideceğiz, sonra geri çıkacağız. İşte ben kuaföre falan gideceğim. Ayşe de benimle gelecek. Öyle bu kadardı. Sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Beyza'nın evine geldik. Mangal yiyeceğiz burada. Annesinin su başına gitmiş.
Soğan da var. Evet arkadaşlar, Ayşe Su hazırlanıyor. Birazdan çıkacağız. Şöyle şarkı seçimlerimiz de çok iyidir. Evet arkadaşlar şöyle. Sen bana.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın.
Sen bana haramsın, tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla.
Sen benim kanayan yaramsın, kabuk bağlamazsın kanarsın.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize yağmurlara karışırım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine bizim evden çıktık. Biz yeter. Git gel <laughs> yapıyoruz ama. Ee, şimdi Ayşe'ye gideceğiz yine.
Evet.
Film falan indirdik, seçtik.
Ama önce kombinlerimizi gösterelim.
Merhabalar hanımefendi, gözlerim kamaşıyor. Oo, bugün çok şıksınız, gözlerimi alamıyorum. Ne şıklığınızı neye borçlusunuz acaba hanımefendi? Hani çok şık.
Öyle işte. Ee, şimdi gideceğiz arkadaşlar.
Evet, bize gideceğiz. Fotoğraf falan çekelim.
Evet. Öyle işte, bay bay. Evet arkadaşlar Ayşe yine kedi molası verdi.
Maması.
<laughs> Kedi molası. Bir kedi gördü.
Ha.
Şu canım güzelim kedi gördü ve bu da Ayşe.
Oo.
Arkadaşlar Ayşe'nin annesinin <laughs> kızıyor maalesef.
Alişka'nın annesi gibi konuşuyor.
Hatta kolaya da kızıyor. Ee, ikisini de çok kızar zararlı diye. Ve şu an kola ve noodle aldık. <laughs> Eve gidiyoruz. Bakalım bizi nasıl bir neşe kamalı karşılayacak.
Gizli çekim yapacağım.
Tamam. He.
Tepki. Arkadaşlar Beyza evine gidiyor. Ben de Beyza'yı uğurlayacağım.
Evet.
Bu da Ela'nın çantasıydı. Ela aşağıda bizi bekliyor şimdi.
Arkadaşlar Ayşe'nin evinde ne yaptığımızı çekemedik. Çünkü çekmemizi istemiyor. <laughs> Öyle işte.
Noodle falan yaptık annemden gizli.
Evet, görmedi.
Odamda.
Yoksa tepkisini çekecek.
Evet, üç dört defa falan odama girdi, asla görmedim.
Halbuki duruyordu ve kokusu da vardı yani.
Bayağı.